Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir tarifle geldim. Lavaş böreği yapacağız bugün. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Uygun bir tavanın içerisine biraz sıvı yağ alalım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar. Daha sonra güzelce ısınmasını bekleyelim. Ben kendi yapmış olduğum lavaş ekmeklerini kullandım. Hazır lavaşla da yapabilirsiniz. Lavaş tarifini videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Lavaşlarımı önce hafif suyla böyle ıslattım. Böyle nemli hale getirdim. Daha sonra yağ koymuş olduğum tavama yerleştirdikten sonra üzerine 2 tane yumurta koyacağım. Dediğim gibi lavaşı mutlaka hafif nemli olarak ıslatın, daha güzel olacaktır. Üzerine baharat olarak kırmızı toz biber, karabiber ve biraz da tuz attım. Daha sonra rendelenmiş kaşar peyniri, ince rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Öncelikle kaşar peynirinin yarısını ekledim. Daha sonra üzerine biraz daha ekleyeceğim. Bir tutam da ince kıyılmış maydanoz ekledim. Öncelikle şöyle kaşar peynirimizi yumurtamızla güzelce karıştırıp lavaş ekmeğinin tamamen üzerine bu şekilde kaplayalım. Bir kase kaşar peyniri kullandım. Fakat dediğim gibi onun yarısını koydum. Şimdi tamamını üzerine birazdan dökeceğim. Yani her tarafına eşit bir şekilde tekrar yayacağım. İnanın yapması sadece 5 dakikanızı almayacak. Pişirmesi de 5 dakika olsa 10 dakika içinde hazırlayabileceğiniz enfes bir börek tarifi oluyor. Eğer böyle evde kendiniz yapabiliyorsanız lavaşınızı daha lezzetli oluyor. Tabii ki hazır lavaşla da olur ama ev yapımı lavaş da inanılmaz lezzetli oluyor. Evet, kaşar peyniri de üzerine gezdirdikten sonra bir tane daha lavaş ekmeğini üzerine kapatalım. Ve bu şekilde kapağını kapatıp altının kızarmasını bekliyoruz. Altı kesinlikle yüksek ateşte değil, kısık ateşte olmalı. Ocağın en büyük gözünde ve en kısık ayarda pişirdim. Şöyle bir kontrol ediyorum. Yaklaşık 3-4 dakika sonra hemen bakıyorum. Altı çok güzel bir şekilde kızarmış. Şimdi diğer tarafını çevirmeden önce bir çatal yardımıyla şöyle üzerine bolca tereyağı sürelim. Alt tarafı da güzel bir şekilde kızarsın. Evet, şimdi uygun bir tabağı üzerine kapatıp diğer tarafını dikkatli bir şekilde ters çevirelim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmış. Şimdi diğer tarafını da tereyağıyla yağlamıştık. Orası da çok güzel bir şekilde kızaracak. Kapağını kapatmanıza gerek yok. Şöyle ara ara kontrol ederek altında kızarmasını bekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kısık ateşte nar gibi çok güzel bir şekilde böreğim kızardı. Hemen şimdi servis tabağına alarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Dışı böyle çıtır çıtır, içi yumuşacık, enfes bir börek oldu arkadaşlar.
Kişi sayısına göre dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yaklaşık bu 2-3 kişilik aile için yeterli oluyor ama daha kalabalık bir aileyseniz daha fazla yapabilirsiniz. Hemen şöyle dilimleyerek sizlere yakından göstermek istiyorum. Biz çok severek tüketiyoruz. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. İnanın dursa bile, yani kalsa bile sonradan bile yenebilecek muhteşem bir börek oluyor. Umarım dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde videom daha çok kişiye ulaşmış olur ve bana da destek vermiş olursunuz. Eğer beni ilk defa izliyorsanız bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.